Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere arkadaşlar PC'de ilk videom arkadaşlar. Neden video gelmemişti birkaç gün arkadaşlar? Bunu indirmeye çalışıyordum ücretsiz olarak. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar indi. Hata veriyor. Bunun ücretsizine kaldım. Sizin için arkadaşlar para vereceğim. Minecraft Story'e, her neyse işte onun ismine. Şu arada bir yerde benim facecam olmalı. Facecam göremiyorum. Şimdi hepinizin bayramı hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bugün bayrama girdik. Hepinize kucak dolu bir sevgi. Ne biçim bir konuşmaydı bu, ben de bilmiyorum. Hepinize kucak dolu bir bayramlar dilerim.
İşte böyle söylüyor bir ya da.
İnsan abisine hıyar der mi?
Ben de.
Evet arkadaşlar, saygı bu kadar olmuş.
Hadi ben gidip yıkanayım.
Bye. Şimdi ben de geleceğim de. Evet arkadaşlar.
Ben çıkayım sana.
Hepinizin bayramı hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Umarım bayramda birlikte karşılaşırız. Arkadaşlar bayram boyunca video gelmeyecek, kusura bakmayın, birkaç gündür size de video atamadım. Şunu şuraya koyayım da. Şöyle şunları düzenleyelim. Arkadaşlar size hatta bir intro yaptım. O introyu göstereyim ben hatta. Şimdi introya geçeyim, geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Size introyu göstereyim arkadaşlar. Bayağı güzel bir intro. Nedense kayıt olmuyor. Bakın arkadaşlar şurada şey karakterim. Burada da play yani arkadaşlar oyuncu, şu anda sesi yok, kusura bakmayın. Yani oyuncu arkadaşlar, şurada da kral oyuncu zaten var. Sen de bir bu ne la? Play. Bu normali. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunun üzerinde bayağı bir geliştirme yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu şeyde yaptım. Yani hiçbir uygulama kullanmadan. Hatta şurada da göstereyim. Bir saniye. Yes diyerek çıkalım. Oğlum ne oluyor, sen manyak mısın? Mustafa diyelim. Şimdi arkadaşlar hepinizin bayramı hayırlı uğurlu olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Bay bay. Nerede daha kapatma? Aa, şurada kapatmış. Bay bay.